Şimdi başlıyorum Bülent Bey.
Misafirim Mersin'den.
Evet, herkese merhaba.
Şimdi Ada, Adana'da çok izleyicilerimiz var şimdi. Biraz önce görüntülü gruplaşma yaptık. Görüntülü konuştuk.
Evet.
Buradan Aynur Hanım başta olmak üzere Aynur Nuroğlu ve Coşkun Alkaya'ya çok selam gönderelim.
Aynur Nuroğlu, Coşkun Alkaya, evet, Nevin Alkaya. Herkes sizi izliyor ve koşarak geliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Gördüm zaten görüntülü de izliyorlardı.
Koşarak geliyoruz.
Ne kadar hoşuma gitti.
Evet. Evet.
Aynur Hanım zaten cumartesi geliyor.
Evet.
Artık onunla da size selam göndeririz.
Kızı Nuray'la birlikte ve Güngör arkadaşı.
Hadi bakalım. Onların şansına umarım güzel bir şey alırız.
Onlar da inşallah, inşallah, inşallah.
Evet.
Yani bugün biraz şansım yok yani hiçbir yerde yok. Bugün
O benden önceydi. Dur bakalım şimdi.
ay, bakalım inşallah.
Umarım güzel bir şey alırız.
İnşallah hadi bir minör falan bir düşsün. Hiç titremedi. Mesela hiçbir otelde titremedi bugün. Benle ilgili bir sıkıntı var. Ama kaybetsem de burayı çok seviyorum. Yani Kıbrıs'ı seviyorum, kasinoları seviyorum.
Ya bugün artık kay bugün kaybetmek yok. Şimdi araç geldi mesela dışarıda bekliyor. Aracı biz bekletiyoruz yani.
Bekletiyoruz çünkü e, Bülent Bey'le bu çekimi çok istiyorum.
Evet, çünkü bu çekim her şeyden daha önemli.
Evet.
Ben de güzel bir ekran istiyorum. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Titresin de güzel bir ekran açsın bari.
Hatta verdiklerimi alıp gideyim. Hele böyle grand falan düşerse bittim artık.
Yani ne güzel olur değil mi?
Evet. Bülent Bey siz nerelisiniz?
Ben Erzurumluyum.
Süper. Kaç yıldır buradasınız?
yirmi üç oldu. yirmi üç yıl.
Oo, süper.
Hayatım burada geçti diyebilirim ya.
Süper. Biz de çok niyet ettik buradan bir ev alalım. Emekli olduktan sonra ama.
Evet, eşiniz yakalamışken ben eşinizin yakaladığı şeyi çekeyim.
Ay oley oley haydi bakalım Muhittin'ciğim.
Siz de oradan yakalayın.
Hadi inşallah çok var.
Bari bizim kaybettiğimiz parayı siz buradan çıkarın da.
Ben hep devamlı öyle yapıyorum zaten.
Biz yakalayana kadar.
Evet.
O kaybediyor, ben kazanıyorum.
Yani beni evet beni eşim kurtardı bu sefer.
Okey. Evet. Yani beş lira için çok iyi rakam.
Evet.
Çok çok iyi evet.
Ne bu beş liraya iki yüz bin lira verdiğimiz çok oldu bizim yani.
Aa, evet.
Beş lira.
Sen beş, sen beş yüz, beş yüzde kalk bence.
beş lira kalkayım ya.
E, araç bekliyor ya hani.
Wow.
Evet evet olabilir.
Ha tamam tamam.
O yüzden diyorum yani.
Evet, sıkıntı yok.
Ay. Hadi hadi ben de hızlı hızlı oynayayım. Hatta Bülent Bey otomatiğe bağlasam nasıl? Yani bir farkı var mı sizce?
Yok, hiçbir farkı yok.
Hiçbir farkı yok. Tamam. Hızlı hızlı gidelim.
Bir tane de siz de yakalasaydık.
Evet. İnşallah.
Böyle bir şey yapmak nereden aklınıza geldi? Çok iyi bir şey yapıyorsunuz çünkü.
Pandemi döneminde denk geldi. Valla pandemi döneminde insanlar buraya gelemiyordu. Ben de Girne sokakları dahil işte makineleri falan çekeyim dedim.
Aa evet.
Çünkü bizim burası öyle bir şey ki bir vakayla ülkeyi kapattı bizimkiler yani.
Evet, sizinkiler bayağı abarttı.
Tek tek bir vakayla ülke kapandı yani. Neyse Allah'a şükür onu da atlattık. Zaten öyle bir döneme denk geldik ki zaten siyasi krizler, ekonomik krizler, pandemiler, yani sel felaketleri, depremler yani.
İnşallah her şey daha güzel olacak Bülent Bey.
İnşallah, inşallah her şey güzel olacak.
Bekliyoruz. Ee, kutlamaya geleceğiz inşallah.
Yeter ya ülkemiz yani ülkemiz artık şey yapsın yani bir, bir nefes alalım, bir hak ettiğimiz yerlere gelelim yani.
Gerçekten bir nefes alsın. Bir nefes alalım. Yani uygar, medeni, herkesin birbirine saygılı olduğu, ötekileştirilmeyen, yani ne bileyim. Aslına bakarsanız hiç mutlu değiliz. İşte buralarda oyalanmaya geliyoruz.
Evet hadi.
Hadi gel artık. Ama bugün sorun bende. Bugün şansım yok.
Neyse Allah'tan işiniz var da.
Çok şükür.
Evet bunun da diskantını alalım o zaman. Ben sizi yolcu edeyim.
Evet evet, aracı da fazla bekletmeyelim.
Hadi daha dur bakalım, çıkmamış candan umut kesilmez diyorlar ya.
Evet.
Aynen öyle.
Belki şimdi ne olur ne olur.
Belki bir titrer.
Hadi Yıldız. Bu, bu olsun bari ya.
Şimdi o kadar mutlu olacaklar ki.
Bu olsun ya.
İnşallah, inşallah.
Bu.
Gel. Ay inanmıyorum.
Aa, vallahi ben de.
Ha, Bülent Bey sizin şansınız bu.
Sonuna iki tane attı yani. Nasıl olduysa.
Kesinlikle yani. Kesinlikle. Bu sizin şansınıza. Hem de yüksek düşüyor.
Ya paramızı geri ver bari de.
Ay hem de yüksek düşüyor.
Evet iyi. Çok güzel.
Ama ben zaten e, yaklaşık bir altı yüz T L diskant aldığım için e, muhtemelen almayacağım.
Yok yok bir şey kesmezler onu. beş yüz attın zaten içine.
Öyle mi? Aa, altı yüz attım. Aa, iyi.
Evet altı yüz attık daha dur, onu kesmezler ya.
Aa, iyi.
Hayır, buradan alarak çıkayım ki.
Çok güzel. Hadi doldur şunu ya.
Evet vallahi Bülent Bey kesinlikle sizin şansınıza.
Doldur şunu. Şu parayı kurtaralım ya.
İnşallah.
Hadi Adana Mersin.
Hadi Adana versin. Aynur abla. Vallahi Aynur abla.
Hadi çak ya.
Oo. Aynur abla süper.
Vallahi çok sevindim ya.
Yemin ediyorum Bülent Bey'in şansı. A, kesinlikle. Benle ilgisi değil.
İnanılmaz sevindim vallahi. Çarpı iki yaptık, hadi bakalım.
Bülent Bey iyi ki, iyi ki geldiniz.
Vallahi iyi ki aldım.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Siz hiç olmazsa biraz renklendi ya. İyi oldu.
Ya gerçekten.
Şans bende yok deme işte. Bak nerede ne olacağı belli olmadı yani.
Vallahi yani herhalde verdiğimi ya ben üç bin altı yüz verdim.
Dur bakalım ya. Neyse artık yani.
Neyse ne, alarak gideceğim yani sonuçta. Bu çok süper oldu.
Aynen. Hadi Aynur Hanım, sizin şansınıza vallahi.
Aynur Hanım, Aynur ablam. <laughs> Oo, süper. Gerçekten çok iyi.
Evet, ne oldu? iki bin üç yüz elli. Evet.
iki yüz altmış.
Buraya kadar burada yayını
Tabii tabii
Çok
kesiyoruz.
tabii.
teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Herkese iyi seyirler diliyorum.
Hepinizi öpüyorum.
Size de iyi yolculuklar. Görüşmek üzere.
Mersi. Bye bye.